Selamünaleyküm sevgili herkes. Evet, ellerim görünüyor mu? Görüyor musunuz? <laughs> Arkadaşlar bugün iftara ablamlar, abimler davetli ve inanılmaz kalabalık olacağız. Bu yüzden masaya geç oturacağım. Bu beni üzer. Ama olsun. Oturacağım ama günün sonunda. Bekleyin beni. Şimdi size birazcık şovumu göstereceğim. Arkadaşlar şimdi ben bu kadar yufkayı kestim ve bunların hepsini saracağım. Düşünebiliyor musunuz? Hepsini saracağım. Bunları sarana kadar bir konu bitirirdim. Ama olsun. Halledeceğiz arkadaşlar. Her şeyi halledeceğiz. Yalnız bir şey diyeceğim. <clears throat> Gerçekten benim hamaratlık şaka mı? Ama dürüst olun gerçekten. Ya mükemmel değil mi ya? Hem elin kalem tutuyor hem de börek sarabiliyorsun. Bu çok az kişide olan şeyler biliyor musun? Sadece köylülerde var. <laughs> Köylü kızlarda, köylü ve bekar kızlarda. <laughs> Ay arkadaşlar görüyorsunuz mutfağım yangın yeri. Burada yemek, orada kek. Burada başka bir hazırlık. Allah'ım, Allah'ım. İftara misafir çağırmak çok zormuş. Bunu anladık. Şimdi biraz size köyümü göstereyim. Sevgili herkes. Köyümün güzelliği şaka mıdır? Şöyle. Evet, yorumlarınızı bekliyorum. Köyünüze hoş geldiniz gençler.
Hoş bulduk.
<laughs> Nasıl hissediyorsunuz?
Çok iyi.
Yemekte ne olsun istiyorsunuz?
Ben.
<laughs> Goşt mu? Evet. Ve goşt var bugün yemekte. Doğru tahmin.
Doymazsanız bize gelin beni yiyin.
<laughs> Evet, sen de çok etli mutlusun.
<laughs> Evet, çünkü köyüme geldim 10 yıl başında.
Gerçekten. <laughs> 10 yıl başında mı yoksa 40 yıl başında mı?
40 yıl başında.
<laughs>
Pardon.
Evet.
Çikolata. Oluyor. Başarıyorsun. Tamam. Krem şanti döktü şu an. Sürüyorsun.
O mali İsrail hoşun ya. Baş etmez benamusuna. Boşka mali İsrail hoşu. Kimse bilmiyor nasıl yapıyor.
Evet, şimdi biraz ders çalıştım. Tarih çalıştım arkadaşlar. Şöyle bunu çözdüm. Bu arada bu kitapların hepsini indeksten Zeyyaziyor 5 koduyla indirimden alabilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şöyle tarih çalıştım. Başka ha bir de Mehmet Eğit'in şu haritaları var. Bunları biliyor musunuz? Birazcık da tarih çalıştım. Güzel, bunları güzel seviyorum. Bir de Mehmet Eğit'in, şu Mehmet Eğit Hoca'nın şu tarih, büyük tarih, tarih diyorum ya. Büyük efsane haritasını aldım. <laughs> Aklım hep tarihte. <laughs> Tarih yapamıyorum ya, o yüzden. <laughs> Arkadaşlar. Tabii benim kaynaklarım sadece bunlar arkadaşlar. Sonra işte bir ay sonra zaten full deneme çözeceğim. Şöyle görüyorsunuz. Neyse arkadaşlar, sonra görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Benden bugünlük bu kadar. Çünkü pertim çıktı. Gerçekten artık inanılmaz derecede yorgunum. Öpüyorum sizi. Hadi Allah'a emanet olun. Selametle sevgili herkes. Bana dua edin ha. Hadi bay bay.